Arkadaşlar, bugünkü videomuzda yine bir kutu açılış videomuz var. Videomu başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir önceki videoda videonun bilmecesini ve kelimesini açıklama bölümüne yazdım. Bu videonun kelimesini açıklama bölümüne yazacağım. Bilmecesini de şimdi söyleyeceğim. Bir önceki videonun cevabını da bu videonun açıklama kısmına yazacağım. Bugünkü bilmecemiz: kalın kalın dallarım, ağırdır kollarım. Ne kara çam ne göknarım, kabuğu kızıl renkte parlayanım. Bir daha okuyorum. Kalın kalın dallarım, ağırdır kozalaklarım. Ne kara çam ne göknarım, kabuğu kızıl renkte parlayanım. Kalın kalın dallarım, ağırdır kozalaklarım. Ne karaçam ne göknarım, kabuğu kızıl renkte parlayanım. Evet, bugünkü bilmecemiz bu kelimeyi dediğim gibi açıklama bölümüne yazacağım. O zaman hemen videomuza başlayalım. Bir tane tabu, yani yasak kelimeler adlı oyunumuz var. Dışına görüyorsunuz. Kutumuzu açıyorum. Evet, gördüğünüz için kutumu açtım. Ve şöyle kenara koydum. Evet, zaten bunun arkasında bazı bilgileri yazıyor. Bunun içinde olması gerekenler oyun panosu, yani bu. 44 at, yani 44 oyun kartı. Bir at, piyon, oyun zarı, kum saati ve oyun düdüğü gördüğünüz üzere. Evet, malzemeler gördüğünüz üzere bunda. Burada. Evet, şimdi oyunu biraz anlatmak istiyorum. Bu oyun panosu oyunun en ortasında duruyor. Burada gördüğünüz kartlar tabu kartları, bildiğiniz kartlar. Yasak kelimeler var. Bir kelimeyi o yasak kelimeleri kullanmadan anlatmaya çalışıyorsun. Bunun içinde kartları var. Şöyle gördüğünüz üzere bir tanesini göstermek istiyorum. Bir tanesine. Yani, bir kartta 4 tane var. Örneğin bir tanesini yapıyoruz.
Evet. Bir dakika. Örneğin bakın bunun adı kolej, okul, özel, lise, yabancı dil ve öğretim kelimelerini kullanmadan koleji diğer arkadaşımıza anlatmaya çalışıyoruz. Olur da bunu anlatırken yanlış yani buradaki kelimelerden örneğin okul, özeli söylesek bu oyun düdüğümüz çalınıyor ve yanlış olduğu öğreniliyor. Oyuna başlarken elimde gördüğünüz zar var. Zarı buraya atıyorum. Bir yere atın. Gördüğünüz üzere 4 çıktı. Bu da piyonumuz 4. 4, 4'e ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz üzere 3 adet kafa var. Bakın 3 adet kafa burada var. Klasik kurallara göre oynayın diyor. Örneğin bir daha atayım. 6 çıktı. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tane çıktı. Sen çıkınca da takımlar oyna. Anlattığınız soru kelimelerini her iki takım da tahmin etmeye çalışır. Her takım bildiği kelime için bir puan alır. Süre bitiminde sıra diğer takıma geçer. Süreyi de gördüğünüz üzere kum saatimiz veriyor. Örneğin tek başına yani şu üçüncü çıkarsa sıra sizdeyken takımınızdan seçeceğiniz bir kişi soru kelimeleri için tahminde bulunabilir diyor. Buna basarsanız yani biraz bonus şeyi diyeyim. İki kat süre. Süreniz dolduktan sonra kum saatini bir kez daha çevirip devam edin yazıyor. Yani bakın benim şu an ben bunu başlattım ve bitti. Gördüğünüz üzere bitti. Ama sürem bitmemiş oluyor. Bunu tekrar çeviriyorum. Bu tekrar bitene kadar sürem devam ediyor. Bu da bitince yani iki tur dönüp bitince benim sürem işte tam o zaman bitiyor. Evet, zarı atarak buradaki yani oyunun kurallarını görüyorsunuz. Bu dediğim gibi düdük, kum saatimiz. Burada kartlarımız var. Evet, şurada içindekiler bölümünü böyle yazıyla da göstereyim.
Evet arkadaşlar, benim oyunumun anlatmam bitti. Bu oyun takımlar halinde oynanıyor. Yani siz isterseniz kurallarını değiştirip iki kişiyle de oynayabilirsiniz. Ama benim tavsiyem 3 kişi, bir kişi hakem, bir kişi anlatan kişi, bir kişi de bilmeye çalışan kişi olarak da evet, bu tabu yani yasak kelimeler oyunumuzu oynayabilirsiniz. Benim anlatmam bitti. Kapağını şöyle. Güzelce kapatıyorum. Şöyle diyeyim ki bugün bu video üçüncü video, yani bu bilmece şeyi başladığından beri bu üçüncü videomuz. Üçüncü bilmecemizi tekrardan okuyorum. İyi duymayanlar olabilir. Kalın kalın dallarım, ağırdır kozalaklarım. Ne karaçam ne göknarım, kabuğu kızıl renkte parlayanım. Bilmecemizdir. Bilmecemizin cevabını bir sonraki videonun açıklama bölümüne ya da videoda söyleyeceğim. Açıklama bölümünde yoksa büyük ihtimalle videodadır diyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğen artı abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, etkinlikle kalın, oyunla, mutlulukla kalın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomda görüşürüz.